Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere Inventor'da bir dosyayı nasıl STEP olarak dışarı aktarabiliriz, exportlayabiliriz bunu anlatacağım. Şimdi burada e, daha öncesinde kanalımızda da STEP dosyaları nasıl import etme ile ilgili video paylaşmıştık. Yani bu bir ikinci aşaması olarak da export yönteminden bahsedeceğim. Şimdi burada bizim bir montajımız var. Bu montajı ben dışarı STEP olarak aktaracağım ama burada dikkat etmemiz gereken bir detay var. Bunun içerisinde bazı annotation'lar var parçalara ait. Ben bunların kalmasını istiyorum. Bunları kalmanın yöntemi de bundan da yine export'un içerisinde bahsedeceğim. File sekmesine giriyoruz. Oradan export diyoruz. Burada nasıl exportlayabileceğimize dair de aslında birden fazla burada format görüntüleyebiliyoruz. Yani D W F, D W G, Revit formatı eğer bir Inventor Revit işbirliği yapacaksak üç D P D F olabilir, normal P D F olabilir. Bunu bir e, sac açılımında kullanabilirsiniz gibi gibi bir sürü aslında senaryo var. Burada ben C A D formata tıklıyorum. STEP bir C A D formatı olduğu için bu karşıma çıkan Generate File Number Vault ile alakalı bir durum. Vault konusunda da yine videolarımız, webinarlarımız var. Buna da bakabilirsiniz. P D M aracımız. Skip diyorum. Bu aşamayla şu anda bir işim yok. Burada e, file name'de bu dosya ismiyle bir STEP dosyası oluşturabilirim. Bu arada farklı programlara ait yine açabildiğimiz dosyalar gibi exportlayabildiğimiz de dosyalar var. Burada ben STEP formatını seçiyorum. Ama burada STEP olarak save demeden önce ayarlara bakmak istiyorum ben. Options'a giriyorum. Burada üç adet uygulama protokolü var. Bu protokollerden e, yani bizim bilmemiz gereken aslında en önemli fark, burada bizim protokol iki yüz kırk iki dediğimiz bir protokol var. Buradaki protokole göre biz bu export işlemini yaparken eğer bu protokolü seçersek, hani benim az önce göstermiş olduğum üç D annotation'lar vardı ya, bu üç D annotation'ları da dışarı aktarabiliyoruz. Normalde diğer protokollerde bu üç D annotation'lar dışarı aktarılmıyor. Burada böyle bir fark var. Burada tabii diğer ayarlar da var. Burada ben yazar belirleyebilirim. Ya ben burada sonuçta kendim bir tasarım yapıyorum. STEP olarak dışarıyla paylaşacağım. Buraya kendi imzamı atabiliyorum aslında. Yine e, eğrilerin accuracy'si yani e, doğruluğuyla alakalı da burada ölçüler verebiliyorum. Bu şekilde OK dediğimizde ve save dediğimizde kısa bir sürenin ardından bu e, kaydetme işlemi gerçekleştirebiliyor ve dosya dışarı paylaşılabilir hale geliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.